Kazanma isteği de bazen böyle sonuçlar doğuruyor. Alanya tabii şu andaki konumu itibariyle nasıl oynaması gerektiğini bilerek oynadı. Bizim de bir anda maçı önde baskı kurup koparma isteğimiz. Yenen iki tane kontradan gol. Tabii bugün bireysel hatalar aslında maça damgasını vurdu. Söyleyecek çok bir şey yok. Böyle olmaması gereken bir maç. Kayserispor bugün yenildi. Alanyaspor'u tebrik ediyorum. 3 maçımız var. Son 3 maçı en iyi şekilde Kayserispor'a yakışır şekilde oynayıp ligi bitirmek. Artık ligin sonu geldi. Önümüzdeki yılın yapılacak çalışmaları ve önümüzdeki yıl daha iyi bir Kayserispor. Bu tür sonuçlarla seyirciyi üzen bir pozisyon değil. Hep amaçladığımız şey Kayserispor'u en yüksekte, en iyi yerde ve en iyi oyun oynatarak ligi tamamlatmak. İnşallah onun için gayret sarf ediyoruz. Buna da muvaffak olacağız diye düşünüyorum. Şu rahatlık da var. Kayserispor ligde 7. sırada. Bunun verdiği bir rahatlık da oluyor topçularda. Bunu görmemek mümkün değil. Tabii bunun rehaveti de oluyor. O yüzden bugün bu sonuç Kayserispor'a açık söyleyeyim yakışmadı. Çünkü Kayseri kamuoyu, Kayseri seyircisi böyle bir sonuç asla beklemiyordu. Bugün evet kötü kaybettik ama moral bozmamak lazım. 3 tane maç var. Onlara motive olup gene Kayserispor'u dediğim gibi en iyi yerde bitirmesi için mücadele etmek lazım.
Başkanım, bu arada tabii ki sağda solda yazılıp çiziliyor. Özellikle sezon sonu transferi için. Ne kadar para ihtiyacınız var ve bankadan çözdüğümüz söyleniyor. Doğru mu bu?
Şimdi
Krediyle yani borçla çözdüğümüz söyleniyor.
herkes bir şey söylüyor ama en nihayetini biz bir şey yaptığımız zaman çıkarız sizlerin huzuruna, anlatırız. Şöyle şöyle oldu deriz. Şu şekilde Kayserispor'un sorunları çözülüyor deriz. Transfer yasağı mutlaka kalkmalı. Yani zaten transfer yasağını kaldıramazsanız Kayserispor'un geleceğiyle ilgili sağlıklı bir şey söylemek mümkün değil. İnşallah büyüklerimiz, Kayserispor'u yöneten bizler bu çabanın içerisine düştük ve bunu da başaracağımızı düşünüyorum. Ama birazcık sabır, çok acele etmeden bir şeyi yapayım derken acele ederseniz bir yanlış daha yaparsınız. Biz Kayserispor'u Borçlandırıp sonu gelmeyen bir mecraya sürüklemek gibi bir niyetim asla yok. Kayserispor'u en sağlıklı, en doğru şekilde yönetip en doğru şekilde de Kayserispor için yapılması gereken işleri yapıp sizin ve kamuoyunun önüne daha iyi bir Kayserispor çıkartmak hedefimiz.